Evet, ikinci tur. İkinci turdayız. İkinci turdayız. Hadi bakalım. Çık çık çık. Evet arkadaşlar, ikinci turdayız. Bu sefer daha az kişiyle oynuyoruz. on kişilik oynuyoruz. Bakalım impostor mu olacağız? on kişilik oyunda. Hadi impostor olalım inşallah. Impostor değiliz. Neyse. Ama bakacağız şimdi. Gel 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 gel. Görevleri yapalım şuradakileri. Burada görev var mı? Burada görev yok. Gel abi, gel abi, gel. Burada görev şu an göz işte var. İşte elektrik görevi, hemen bunları yapalım. Bunları bir açalım. Evet, yaptık. Aha, ölüm. Kim ölmüş? Bence kim olabilir bir bakalım. Ee, bak bu adam çok şüpheli geliyor. Ben bu oyumu bu adama vereceğim.
Evet, oyumu bu adama vereceğim hemen. Nerede işte bu adamı verelim. Tamam, verdik. Oyumu adama verdim. Bakalım. Imposter mı? Daha yüz saniye bekleyeceğiz, o yüzden konuşalım. O adam imposter. Evet, herkes o adama verdi. Bakalım. O adam. Evet, demiştim. Hislerim gene doğru çıktı. Imposter'dı, belliydi. Bir kişi kaldı. Imposterlık. Bakalım bakalım bakalım. Burada görev yoktu. Buraya bakmıştık. Bu pembeli çok şüpheli geldi biraz. Koşuşu değişikti. Şu elektrik görevini bir daha yapalım. Oldu. Bu adam elektrik görevini yaptığına göre imposter değil. Burada görev yok. Bakalım bak şu, şu pembeli çok şüpheli. Ya yeşil, aha. Abi nasıl görmediniz? Bak yeşilli, yeşilli. Yemin ederim yeşilli. Bu değil. Bu zaten yeşilli benim. Ben de kafayı yedim herhalde. Beni öldüren şuydu. Jam. Neydi? Jam. Evet. Evet, hadi hadi. Herkes Jam'a versin oyunu. Jam'a. Şu yeşilliğe verin herkes oyunu. Jam'a. Evet, herkes oyunu ona verdi. Hadi öl sen bir. Sen impostersın, bir kazanalım oyunu. Evet. Hadi hadi hadi. Demiştim. Ve kazandık oyunu. Güzeldi. doksan sekiz fasulye kazandık. Bir oyun daha oynayalım. Herkes gelsin. Hadi imposter olalım lütfen. Imposter olmak istiyorum.
Hadi inşallah imposterız. E hayır, imposter değiliz. Evet, oynayalım bakalım. Başladık. Hadi bismillah. Abi dur daha da dakika bir gol bir ya, daha yeni başladık oyuna. Bu adam çok şüpheli. Bu adam oyumu vereceğim, çok şüpheliydi. Ama bekle. Bu önceki tur imposter'dı, o yüzden bir daha imposter olma şansı yok. O yüzden ben şu Home Godi'ye vereceğim. Nerede? Ee, Home Godi is imposter. Ee, şöyle Home Godi'ye verelim. Aa bak, bir de şu Grab Bonnie var ya, o da şüpheli geldi. Çünkü atlayalım diyor. O da olabilir. Bakalım. Home Godi'ye verdim. Evet. Her şeyi yapalım. Ee, location. Hmm, Home Godi nerede? Home Godi. Adam oyundan çıktı. Vay uyanık. Adam oyundan çıktı. Home Godi oyundan çıktı. Belliydi zaten. Bir bakalım on saniye. Herkes ona verdi. Bakalım. Home Godi is imposter diyecek şimdi. Demiştik. Demiştik. Bu kadar. Evet. Bu oyunun prosu olduk iyice. Bütün hislerim doğru çıkıyor. Bak şu Gruboni de birazcık şüpheli diye onu takip edeceğim. Şu görevi yapalım.
Oo, bekle babam bekle. Bu ne zaman olacak? Hadi hadi hadi, dol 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 dol. Tamam, bu da bitti. Ha, grubunu takip edeceğim. Şüpheli gibi gözüküyor. Çünkü atlayalım demişti. Niye atlayacaksın? Demek ki sen şeysin de o yüzden. Ben yazacağım Grobani is şeydi. Nerede Grobani? Hmm. Grobani'ye verelim oyunumuzu. Nerede Grobani? Grobani neredesin oğlum? Verdim oyumu. Bakalım o mu çıkacak? Ya herkes öbür adama verdi. Only Septet'e verdi. Bakalım. Bence değil. Bence değil. Yanlış kişiyi seçtiler. Aa, imposter çıktı. Nasıl be? Ben Gruben'in imposter olduğunu zannediyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu, bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.